Merhaba arkadaşlar, Ata Yayınları Ben Korkmam 8. Sınıf Matematik Soru Bankası ile beraberiz. Bu dersimizde 1. ünite konusundan pozitif tam sayıların asal çarpanlarını öğreneceğiz. Dersimize başlayalım.
Yalnızca 1'e ve kendisine kalansız bölünebilen birden büyük doğal sayılara asal sayı denir. Yani bir sayının asal sayı olması için kendisine ve 1'e bölünmesi gerekiyor. Pozitif sayılar olduğuna göre, çünkü birden büyük doğal sayılar aynı zamanda pozitif sayılardır. En küçük asal sayı 2'dir ve 2'den başka da çift asal sayı yoktur. Şimdi bir sayının asal mı değil mi olduğunu anlamak için 2'nin dışındaki sayılara baktığımızda tek sayılara bakacağız. Ve 100'den küçük asal sayılara da şu şekilde bakabiliriz. 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, 29, 31, 37, 41, 43, 47, 53, 59, 61, 67, 71, 73, 79, 83, 89 ve 97'dir. Şimdi bu sayıların hepsine baktığımızda sadece çarpanları ya da bölenleri 1 ve kendisi olduğuna göre bu sayılar asal sayılardır. Ve bir pozitif tam sayının çarpanlarından asal sayı olanlarına o tam sayının asal çarpanları denir. Şimdi örneğimizi incelersek 90 sayısının asal çarpanlarını asal çarpan algoritması ve çarpan ağacı yöntemiyle bulalım. 90 sayısını asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazalım. Şimdi çarpan algoritması demek, hani bölmede bölme işlemini yaparken şöyle bir çizgi çiziyorduk. Burada çizdik, hemen çizgimizi 90'ı yazdık. Şimdi 90 çift sayı olduğuna göre en küçük asal sayımız da 2 idi ve sadece çift asal sayıydı. Hemen 2'ye bölüyoruz. 90'ı 2'ye böldüğümüzde 45 bulunur. Bulduğumuz sayı tek sayı olduğundan artık 2'ye bölünmez. 2'den sonraki gelen asal sayı 3'tür. 3'e bakalım bölünüyor mu? Evet, çünkü 4 ile 5'in toplamı 9'dur ve rakamları toplamı 3'ün katı olduğundan 3'e de bölünür. 45'i 3'e böldüğümüzde 15 bulunur ve 15 tekrar 3'ün katlarından olduğundan 15'i 3'e böldük 5, 5'i de 5'e böldüğümüzde 1 bulunur. Yani 1'i bulana kadar bu işlemi devam ediyoruz. Ve 90'a baktığımızda 90 sayısı 2'nin, 3'ün, 3'ün ve 5'in çarpımı olduğuna göre ve buradaki bütün sayılarda asal çarpanlar olduğundan 90 bu şekilde asal çarpanlarına ayrılmış oldu. Ve bunu da çarpan şeklinde yazarsak 2'den bir tane vardı. 3'ten ise 2 tane olduğuna göre 3'ün ikinci kuvveti şeklinde yazıyoruz. Yani 90'ın asal çarpanlara ayrılmış hali 2 çarpı 3'ün ikinci kuvveti çarpı 5'tir. Çarpan ağacında ise şu şekilde yapıyoruz. Hemen 90'ı en küçük asal sayımız 2 olduğundan ve 90 da çift sayı olduğundan 2'ye bölünür. 2'ye böldük, 2 çarpı 45. Şimdi artık 2 kendine bölünebileceği için 2'yi sürekli kendisine bölüyoruz ve 45 yine büyük sayı olduğundan çarpanlarını ayırırsak 3'e böldüğümüzde 3 ile 15'tir. 3'ü de kendisine böldük. 15'i Yine büyük sayı olduğu için çarpanlarına ayırdığımızda 3 ve 5'tir. Ve çarpan ağacında şu en son gördüğümüz sayılar 90'ın asal çarpanlarıdır. Yani 2 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 5 90'ın çarpanlarına ayrılmış halidir. Ve buradaki 2, 3 ve 5 birbirinden farklı asal sayı olduğuna göre 90 sayısının asal çarpanları 2, 3 ve 5'tir. Ve 90 sayısının üssü ifadesinin çarpım şeklinde yazılışı da 2 çarpı 3'ün karesi çarpı 5'tir. Ve sayılar bu şekilde asal çarpanlarına ayrılıyor. Şimdi örneğimize bakarsak aşağıdaki pozitif tam sayıların asal çarpanlarını bulunuz. Pozitif tam sayıları asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazınız. Hemen birinci örneğimizden başlıyoruz. Asal çarpan algoritmasını kullanmak her zaman daha basittir. Hemen 24'ü yazdık. Çizgimizi de çektik. 24 çift sayı olduğuna göre direkt en küçük asal sayımız çift sayı olan 2 ile başlıyoruz. 2'ye böldük, 12 bulundu. Yine çift sayı, tekrar 2'ye bölüyoruz. 12'yi 2'ye böldüğümüzde 6 bulunur. 6 yine çift sayı olduğu için 2'ye böldük. 2'ye böldüğümüzde 3 bulunur. Artık 3 de asal sayı olduğuna göre sadece kendisine bölünür. Kendisine böldüğümüzde de 1'i bulduk. Ve 24'ün çarpanları 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3. Şimdi 2'den 3 tane olduğuna göre bunu üslü şeklinde yazacak olursak 2'nin 3. kuvveti çarpı 3 24'ün asal çarpanlarına ayrılmış haldir. Ve 24'ün asal çarpanları ise 2 ve 3'tür. Yani 2 tane asal çarpanı vardır. 32'yi asal çarpanlarına ayıracak olursak yine hemen çarpan algoritmasını kullanacağız. 32 çift sayı olduğu için 2'ye bölüyoruz. Yarısı olduğu için 16. Tekrar 2'ye böldük. 8. 2'ye bölüyoruz 4. 2'ye bölüyoruz 2. Tekrar 2'ye böldük 1. Yani bu işlemi 1'i bulana kadar devam ediyoruz. Ve 32'ye baktığımızda 32 5 tane 2'nin çarpımıdır. Ve bunu da 2'nin 5. kuvveti şeklinde yazdığımızda 32'nin demek ki sadece bir tane asal çarpanı vardır. O da 2'dir. Diğer örneğimizde ise 36'yı çarpanlarına ayıralım. Hemen yine çarpan algoritmasını kullanıyoruz. 36 çift sayı olduğu için 2'ye böldük. 2'ye böldüğümüzde 18 bulunur. Çift sayı tekrar 2'ye böldük 9. Artık çift sayı olmadığı için 2'ye bölünmez. 2'den sonra 3 var. 9 3'ün katı olduğu için 3'e bölünür. 3'e böldük 3. 3 de kendisine bölüneceği için 1'i bulduk. 36'yı yazdığımızda 2 tane 2'nin çarpımı olduğuna göre 2'nin ikinci kuvveti, 2 tane de 3'ün çarpımı olduğundan 3'ün ikinci kuvvetidir ve 36'yı asal çarpanlarına ayrılmış şeklinde yazdığımızda tabanlardaki sayılar 2 ve 3 sadece asal sayı olduğundan demek ki 36'nın 2 tane asal çarpanı vardır. O da 2 ve 3'tür.
44'ü çarpanlarına ayıracak olursak yine hemen çift sayı olduğu için 2'ye bölüyoruz. Yarısı 22'dir. Yine çift sayı 2'ye böldük 11. Şimdi 11 ise asal sayı ve sadece kendisine bölünür. Kendisine böldüğümüzde 1'i bulduk. Hemen 44'ün asal çarpan şeklinde yazarsak, yani üslü biçimde 2 tane 2 olduğuna göre 2'nin ikinci kuvveti çarpı 11'dir. Ve 44'ün şu tabanlara baktığımızda sadece 2 ve 11 asal sayı olduğundan 2 tane asal çarpanı vardır diyoruz. Ve pozitif sayıların da asal çarpanlarına ayrılmış hali bu şekilde arkadaşım. Şimdi sen sayıların pozitif çarpanları ve bölenlerini bulmayı öğrendin. Asal çarpanlarına ayrılmış halinde bulmayı öğrendiğinden geriye kalan soruları ve kazanım değerlendirme testini Ata Yayınları Ben Korkmam 8. sınıf Matematik Soru Bankası'ndan çözerek konuyu pekiştirebilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.